Dışarıdan herhangi bir kesi olmadan burun delikleri yoluyla yerleştirilen endoskop ve cerrahi ekipmanlar kullanılarak gerçekleştirilen endoskopik sinüs cerrahisi, ilaçla tedaviye cevap vermeyen kronik sinüs iltihaplarında uyguladığımız güncel tedavi yaklaşımıdır. Endoskopik sinüs cerrahisi, kronik sinüs iltihapları dışında sinüs tümörleri, ön kafa kaidesi yaralanmaları, travmaya bağlı göz çukuru hasarları, kafa tabanından kaynaklanan beyin omurilik sıvısı kaçakları ve görme siniri basısı gibi problemlerin tedavisinde de başarıyla uygulanmaktadır. Klasik tekniklere oranla daha az cerrahi travma yaratma avantajı nedeniyle günümüzde gözyaşı kanalı tıkanıklıklarının ve hipofiz bezi tümörlerinin cerrahi tedavisinde de sıklıkla endoskopik sinüs cerrahisine başvurulmaktadır. Beyin, görme siniri, şah damarı gibi kritik komşulukları olan ve oldukça küçük bir anatomik bölgede uygulanan endoskopik sinüs cerrahisinin başarılı şekilde gerçekleştirilmesinde en önemli etken ameliyatı yapacak olan doktorun bu alandaki bilgi ve tecrübesi olmakla beraber ameliyatta kullanılan tıbbi teknolojilerin ameliyatın başarısında çok önemli katkıları bulunmaktadır.